Merhaba koçlar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Haftalık enerjiye bakacağız hep beraber. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart da sizin enerjinize dair seçeceğim. Daha sonra da ek deste kullanarak tek tek anlamlarına bakacağız. Genel açılımdır. Bütün koçlar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen as, <laughs> yükselen aslan dedim. <laughs> Aslanlar bize anlı. Yükselen ay ve Venüs burcunuza da bakınız efendim. E, giderek koçların videosunun izlenme sayısı artıyor. Bu beni sevindiriyor. Teşekkür ediyorum. E, umarım daha da artar. Haydi başlayalım. Şöyle şunu alayım. Evet, hepsine açılan temel kar-, kapı kartı derim ben buna. Tılsım üçlüsü, bir araya gelme, iş anlaşmaları, yardım alma, akıl danışma, fikir danışma, bütün bu anlamlara gelebilir. Yakın geçmişiniz Aziz, değnek yedilisi, değnek dörtlüsü, şu anki durumunuz kılıç üçlüsü, güneş, kılıç dokuzlusu, sizin kendi enerjiniz kupa onlusu, kılıç kralı ve kupa dörtlüsü. Ortaya karışık zorlu kılıç kartları var. Bunun yanı sıra büyük arkana kartı var. Birliktelik var, bireysellik var, küskünlük var. Valla ortaya karışık ek deste iki kullanıyoruz. Bakalım ek destede neler çıkacak. Şimdi bu arada tabii biraz ayrıntı verelim. Yakın geçmişinizde bir anlaşmaya dair kafanızda soru işaretleri olduğunu görüyorum. Uzun zamandır mücadele verdiğiniz bir ilişki vardı belli ki. Emek sarf ettiğiniz ve onun semeresini de almış görünüyorsunuz. İki tane evlilik kartı çıktı çünkü orada. Galiba artık nihayete erdirmişsiniz oradaki şeyi. Ee, hali hazırda bir evliliğin içerisindeyseniz o evliliğe dair bazı ım, diğer desteden kart sıkışmış buraya. <laughs> Buraya alayım. Ee, bazı sıkıntılarınız, kafanızı karıştıran demeyeyim de yoran, e, savaştığınız, savaş verdiğiniz bir şeyler var. Ek desteğiyle bakacağız tabii ne olduğunu ama orada bir küçük problemler olabilir. O problemlerin yansıması da bakın burada kalp kırıklığı ile karşımıza çıktı. Ama halledilmeyecek gibi değil. Ortada güneş gibi kartı var ki güneş kartının olduğu yerde burada çıkabilecek herhangi bir en kötü olumsuz kart bile olumlu şekilde yorumlanır. Uykularınızı boşa kaçırıyor olabilirsiniz. Sanki kafanızda şüpheler var. O şüphelerin yersiz olduğunu güneş bize söylüyor. Yani Biri mi var, bir şeyler mi oluyor, ayrılacak mıyız vesaire vesaire kuruntularınız varsa onların yersiz olduğunu söyler. Ee, içinizdeki enerji, evet, bir yanınız duygusal anlamda çok güzel bir birlikteliğin, çok güzel bir evliliğin, artık her neyse içinde olduğunuz şey, onun içinde olduğunuzu söylüyor. Ama bir tarafınız da aklınızı kurcalıyor. Acaba bana mı öyle geliyor? Ee, daha mantıklı mı olmalıyım, daha akılcı mı olmalıyım diyorsunuz. Bu da e, akıl ve mantık arasında bir sıkılganlık, bir çekingenlik, bir küskünlük yaratıyor. Şimdi gelin ayrıntılara bakalım sevgili koçlar. Aziz kartı neden orada? Öncelikle ona bakmak istiyorum ben. Kılıçası geldi, kılıç beşlisi geldi ve e, tılsım onlusu geldi. Kesinlikle bir evlilikten bahsediyoruz. Artık ben bundan eminim. Ya da arada imza olmasa bile uzun süreli bir birliktelik. Şimdi kılıç e, onlusu bakalım gelecek mi? Allah söyledi ama kupa onlusunu aldınız, tılsım onlusunu aldınız, aziz var, değnek dörtlüsü var. Dört tane evlilik kartıdır bu. Ve kompozisyon çok açık ve net diyor ki şu an o evlilik veya her neyse birliktelik, onunla ilgili problemler var. E, anlaşmazlıklar var. Kılıç beşlisi pis bir karttır. Dövüşmeyi anlatır. E, sözlerin e, ortaya savrulduğu, büyük ihtimalle tarafların bu sözler tarafından yaralandığı e, anlar yaşanıyor. Kavgalar, gürültüler, tartışmalar bitmiyor. Ortaya çıkarılması gereken bir şey var. E, emin olmak istediğiniz bir şey var bu iş içerisinde. Karşı taraf ya da siz bunu açığa çıkarıncaya kadar da o, o kavga durumunun biteceği yok gibi. Acaba o ne? Bilinmez. Orada çözüme kavuşturmanız gereken bir şey var. Kılıçası onu söylüyor. Gelin şimdi değnek yedilisine bakalım. Kılıç üçlüsü buradaki kart geldi. E, tılsım dokuzlusu geldi ve kupa dokuzlusu geldi. Anlaşılır kartlar. Çok boğulduğunuzu hissediyorsanız ilişkide, evlilikte kalp kırıklığı varsa, e, ihanetten bahsetmek ne kadar doğru bilmiyorum. Kılıç üçlüsü üçüncü kişileri anlatır ama bu ailelerin müdahalesi olabilir, başka insanların, yani aldatma olmaksızın işin içerisine burunlarını sokması olabilir. Ama ortada bir kalp kırıklığı kesinlikle var. İki kere çıktı. İki tarafın da karşılıklı bu kalp kırıklığını yaşıyor olma ihtimali var. Ve taraflardan biri çok açık ve net şekilde, ki siz misiniz, karşı taraf mı bilinmez ama yakın geçmişte şunu çok açık şekilde düşündüğünü görüyoruz. Bir, ben yalnızken, bekarken daha iyiydim ya da bu evliliği artık bitirip bekarlığa dönme vakti mi? Orada iki tane buz gibi keyif kartı var ama onlar bireysel, yani bekarlık sultanlıktır diyen kartlar. Değnek dörtlüsüne bakalım şimdi. Orada bir evlilik var, açık, mutluluk, sosyalleşme, eğlence. İyi bir karttır o kart.
Denge kartı, ölüm kartı ve kupa ikilisi kartı. Ya. Ya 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 ya. Kaybettiğiniz dengenizi aslında yakalamaya çalıştığınız bir ilişkiyi tekrar anlatıyor. Ama ne olursa olsun ya korkularınızın üzerini kapattığınız, üzerini kapatmak dediğim çözdüğünüz, ölüp ölüp dirildiğiniz, e, size bu duyguyu yaratan problemlerin üstesinden geldiniz. E, ve tekrar kupa ikilisi moduna, bu benim ruh eşim, bana bu doygunluğu yaşatan kişi dediniz ve yolunuza devam ettiniz. Ya da ikinci bir ihtimal, aslında olumsuz bir ihtimal yok orada. Çünkü e, ölüm iyicil, şimdi kompozisyona göre elbette ki değişiyor ama ölüm metamorfoz değişim kartıdır. Belki de bir evliliğin kafanızda kurduğunuz bir evlilik e, projesinden farklı olabileceğini fark ettiniz ve içinizdeki o dengeyi yakaladınız. Çünkü oradaki kılıç, sizin kendi enerjinizdeki kılıç kralı bir mantık patlaması yaşatan kart. Ama duygu, çok duygu var bu işin içerisinde. Onu da görmezden gelemiyorsunuz. Galiba Temperance'a, yani denge kartıyla bunu oturttunuz ve diğer yarınız konusunda emin oldunuz. Şimdi kılıç üçlüsüne gelelim burada. Yakın geçmiş günümüzdü burası. Değnek kralı, kılıç altılısı, aşıklar kartı. Hadi bakalım koçlar, ne yapıyorsunuz Allah aşkına? <laughs> Kompozisyonda iki kere aşk, aşk kartı geldi ama kalp kırıklığı var. Yani kalp kırıklığının üzerine geldi bu. Şimdi ve bir bitiş kartı daha geldi. Orada toparlamaya çalışırken taraflardan biri, şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi size. Kulaklarınızı açıp dinleyin. Belki bir kısmınız için anlam ifade edecek, bir kısmınız için anlam ifade etmeyecek ama bu ilişki içerisinde bir taraf daha püritenlik, daha saf duygular içerisindeyken bir taraf biraz daha e, bu işi nasıl toparlayacağım burayı? Daha eğlenceli, daha çekici, daha cezbedici, daha fiziksel anlamda e, ateşleyici bir hale getirmek istiyor olabilir. Yani taraflardan biri, ki siz koç olarak büyük ihtimalle sizsiniz bu buradaki kral enerjisi. Ya bu, bu ilişki içerisinde bizim artık e, enerjimiz yok, çekimimiz kalmadı, yenilenmek zorundayız. Aşıklar moduna tekrar, Adem'le Havva'nın moduna girelim e, diyorsunuz ya da benden bu kadar diyorsunuz. Yani bu şu anlama geliyor. Ben sırtımı dönüp galiba beni bu anlamda tamamlayacak kraliçemi, yani kılıç kraliçemi aramaya gidebilirim. Bu düşünce aklınıza geliyorsa eğer orada da kılıç üçlüsü çıkabilir. Arkanızı döndüğünüz yerde diğer tarafı üzme ihtimalini düşünüyor olabilirsiniz. Belki de sizin için de çok kolay değildir ama ben nedense taraflardan birinin Bu işi bitirmeye hazır olduğunu, diğer tarafın ise bu işe şans vermeye hazır olduğunu düşünüyorum. O bu işe şans verecek taraf, şuradaki kupa onlusu, kupa ikilisini alan taraf bana kalırsa. Ama ben biraz daha bu işin şeyindeyim. Ee, nasıl doğru kelime ne? Ateşli kelimesini de çok kullanmak istemiyorum, sevmiyorum ama kaybetti cinsel anlamda bu doyumunu bu ilişki diyorsunuz. Yani beni artık tatmin etmiyor diyor olabilirsiniz. Bilmiyorum, böyle bir şey var orada. Aşırı yorum da olabilir. Bakalım şimdi güneşe. O güneş neden orada? Kupa sekizlisi, yıldız star kartı ve e, değnek altılısı. O kart niye orada? Yine taraflardan bir tanesi bu ilişkiyi bitirirse, kendine hizmet etmeyen duyguları geride bırakırsa e, özüne, krallığına dönüp at üstüne çıkıp e, ortalığı kasıp kavuracağını düşünüyor. Bir taraf çok buz gibi, buz gibi bekarlığı, yalnızlığı hayata kaldığı yerden en hızlı şekilde devam etmeyi arzuluyor. Maalesef. Yani ilişki, ilişkiyi bitirme taraftarı bir taraf. Altındaki motivasyon ne bilmiyorum ama e, ben göz önünde olmak istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. Tek eşli olmak istemiyorum. Çok açık ve net. Benim bu kompozisyondan gördüğüm bu. Gelelim şimdi kılıç dokuzlusuna. Şeytan kartı, <laughs> kupa üçlüsü ve kupa onlusu kartı. Çok keskin bir virajdasınız. Uykularınız kaçıyor. Bir. Şeytanın zehirlemesine tanık olup evet sizi baştan çıkaracak enerjilere doğru gidebilirsiniz. Ya da içinde bulunduğunuz ilişkiye ihanet etmeyebilirsiniz, koruyabilirsiniz. Sizi cezbeden, sizi tempt eden, sizi ayartan inanılmaz enerjiler var koçlar etrafınızda. Dikkat ediniz. Bu enerjilere kapıldığınız takdirde ki içinizdeki şeytan kapılma yönünde değnek kralını, kral, e, değnek altılısını aldınız. De, şeytanın ta kendisi geldi. Kupa üçlüsü üçüncü kişilerdir. Third party situation'ı anlatan kartlardır bunlar. Uykularınızın kaçtığı nokta şu. İki haftadır size bu çıkıyor. Enerji yoğun. Yani bu videoyu izleyen koçların şu an hayatında çok acayip şeyler oluyor. Kimseyi yargılamak kesinlikle haddim değil. Ben kartları yorumluyorum. Herkes için anlam ifade etmeyebilir efendim. Rahatsız edici olduysa kapatabilirsiniz. Ama içinde bulunduğunuz bir ilişki var. Bu ilişki sağlam temellere de dayanıyor. Muhtemelen bir evlilik. Ama ya siz ya karşı tarafın hayatında birileri var ya da baştan çıkaran bir enerji var. O enerjiye karşı koyamadığınız gibi ne yapacağınızı bilemediğiniz noktada uykularınız kaçıyor. Çünkü yuvanızı da dağıtmak istemiyorsunuz. Kupa onlusu. Şimdi gelelim kupa onlusuna. Neden o kupa onlusu orada?
Kılıç Kraliçesi, Kılıç Dörtlüsü, Münzevi kartı. Kılıç Kralı buradaydı, Kılıç Kraliçesi yukarıda. Hem feminen hem meskülen tarafınız. İlişkiyi bitirmeden önce iyice düşün diyor. Özüne dön, bilgeliğine dön ve seni ne bir araya getirmişti? Bu yuvanın temellerini atan neydi? Onu tekrar aklına getir diyor. Adeta şeytan enerjisinden seni kurtarmaya çalışıyor. Gelelim Kılıç Kralı'na. Kader çarkı, savaş arabası, asılı adam. O karar verileceğe benzemiyor. O kararın verilmesi için bir süre var. Ee, iki tane hız kartı geldi ama siz dış çevre sizin karar vermeniz konusunda e, çekse de bir tarafınızdan siz kolay kolay karar veremeyeceksiniz. O da tabii ki kupa dörtlüsü modunu yaratıyor. Ona da bakalım ne konuda sıkılgansınız. Karar verememe konusunda ben ne dedim size? Son hüküm kartı, Tılsım şövalyesi kartı, tekrar güneş kartını aldınız. İki kez güneş. Güneşin olumsuz anlamlara gelebileceği çok nadir açılımlardan bir tanesi. Ama şu da olabilir. Yani son hüküm, karar verme konusunda isteksizsiniz ama Güneş orada Tılsım Şövalyesi'nin yanında gelerek şunu söylüyor. Seni uzun vadede başarıya götürebilecek olan şeye gözünü kırp. Kararını o yönde ver. Stabil olan, baştan çıkaran değil. Bakın, kılıç üçlüsü, kupa üçlüsü, tılsım üçlüsü, bunların hepsinin bir arada geldiği bir açılımda bütün tarot okurları şunu ikinci bir anlam olarak akılda bulundurmalıdır, bulundururlar. Üçüncü kişilerin etkisi var burada. Tılsım üçlüsünü de aldınız burada. Birden fazla kişi var bu ilişki içerisinde. Allah kolaylık versin. Umarım halledebilirsiniz. Şimdi yorum bırakın diyeceğim de kimse de özel hayatında bu durumda açmak da istemez. <laughs> Tılsım üçlüsü, tılsım altılısı, değnek şövalyesi, değnek kralını almışsınız. Şövalyeyi aldınız. Buradaki kart. Evet, baştan çıkaran enerjiye mi gideceğim ben? Yoksa şu an içerisinde bulunduğum e, ilişkiyi mi koruyacağım? Karar sizin ama kesinlikle üçüncü kişiler var. Benden bu kadar sevgili koçlar. Yorum bırakın olur mu? Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.